Selamünaleyküm. Buradan bütün Türkiye'deki halkımıza sesleniyorum. Gencinden, yaşlısından, büyüklerimizden hepinize sesleniyorum. Hepinize selam saygılarımı gönderiyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Değerli insanlar, Allah aşkına, yani tarafsız bir şekilde bir düşünün. Doğduğumuz topraklarda hizmet yapılıyor mu size? Bu milleti düşünen var mı? Şu siyasilere bir 100 yıllık şöyle bir bakın Allah aşkına. Yahu size hizmet yapılıyor mu? Bu bir kader mi bu yaşam? Her şeyi dine bağlıyorlar, kader diyorlar, yalandan paraları götürüyorlar. Geleceğiniz çalınıyor. Doğru düzgün bir yaşam sevinciniz yok. Her şey kursağınızda kalıyor. Her gününüz stresle geçiyor. Ya ben görüyorum, biliyorum. Ben de sizin gibi ayağı nasır bir annenin çocuğuyum. Biliyorum neler yaşatıyorlar bu topluma. Bakın değerli insanlar, ben bireysel düşünmüyorum. Ben toplumsal düşünüyorum. Siyasi düşünceniz ne olursa olsun, bakış açınız ne olursa olsun. Hepiniz benim için insanlık ailesisiniz. Bizler insanlık ailesiyiz. Bu yanlış sistem, yanlış yönetim bütün insanları bu uçuruma götürüyor. Ya arkadaşlar buna dur deyin. Amcalar, dayılar, değerli liderler, değerli barış önderleri, değerli akil insanlar. Ya böyle sessiz kalarak, haksızlığa sessiz kalarak, zulme sessiz kalarak, toplumun yarasına hiçbir çare aramadan nasıl insanız diyeceğiz? Allah aşkına insanlığın gereği bu mu? Bu mu insanlığın gereği? Neden insanların iyiliği için kimse kalkıp da mücadele vermiyor? Hiçbir siyasi parti toplum için bir şey yapmıyor ya. Adam seçimleri kazanmadan önce yalandan diyor ki biz sizin hizmetkarınız olmaya geliyoruz. Yahu Allah aşkına sizlere sesleniyorum. Hani nerede hizmet? Nerede size hizmet geliyor? Savaştan başka, tehditten başka, ölüm, kan, gözyaşı, toplumu tehdit etme, cezaevlerine atma. Yani bu cezaevlerine girme bir kader midir? Bu Ankara'daki kravatlı teröristlerin suçu yok mu bunda? Hepsi bu suçun ortağı. Bunlar sistemi bu şekil, bu toplumu bunalıma sokuyor. Ya Allah aşkına artık kendimize gelelim, özümüze dönelim, insanlığımıza dönelim. İnsan olalım ya. Her şeyden önce insanlıkta yarışalım, doğrunun yanında yer alalım. Toplumun yaralarına gerçekten bir şeyler yapalım, melhem olalım. Ben ülkenin sorumlusu değilim ki diyeyim bir anda her şeyi düzelteyim. Ya adamlar çıkıp bu toplum için güzel bir şey yapacağız demiyorlar ya. Gözünüzle görüyorsunuz. Toplumun iyiliğini isteyenleri de ya cezaevine atıyorlar ya sürgün ediyorlar. 50 tane pislik çıkarıyorlar. Ölüm tehditleri savuruyorlar.
Sizden gerçekten rica ediyorum, artık bu haykırışı duyun, kendi sesinizi duyurun, haksızlığa teslim olmayın. Sizler ölü değilsiniz, ölüler konuşamaz. Bizler diriyiz. Ben ne zaman öldüğüm zaman sesim kesilir. Ben eğer yaşıyorsam, bu ruh bu bedendeyse ben konuşacağım kardeşim. Konuşmayan insan ölü insandır. Artık haklarınıza sahip çıkın. Bakın durum çok kötüye gidiyor. Ülkeyi batağa götürüyorlar, iç savaşa götürüyorlar. Halkları birbirine düşmanlaştırıyorlar. Bilerek yapıyorlar. Bu bir projedir. Hepinize selam saygılarımı gönderiyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden. Lütfen artık birlik olalım. Hep beraber haksızlığa dur diyelim. Allah'a emanet olun. Şemsettin Başak.